Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te deniz manzaralı güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Örnek eşyalı 4+1 triplex bir villa. Terastaki manzaraya bayılacaksınız da bahçe katındaki manzara da ondan aşağı kalır yanı yok. Çok güzel bir manzaraya sahip. Toplamda 8 adet villamız var. Bir tanesi satıldı. 7 adet burada satılık villamız var. Fiyatlar 20 milyondan başlıyor arkadaşlar. Ortalama 440 metrekare bir arsa payına sahip. Köşe farkları var. Tabii ki manzara farkları var. Hepsinden denizi görüyorsunuz ama mesela bu köşeden baktığınızda sadece Didim tarafını ve denizi görebiliyorsunuz. Diğer köşeye geldiğinizde drone görüntülerini izleyeceksiniz. Güzel profesyonel bir çekim drone görüntüsü var. Onu koyacağım ekrana, izleyeceksiniz. Diğer köşeye baktığınızda da hem şehir hem deniz manzarası görebiliyorsunuz. Yani bu 8 tane villanın 8'inden de muhteşem bir manzaraya sahipsiniz. Örnek eşyalı bir villa gezeceğiz. Çakıl taşlarıyla bahçe alanı kapatıldı. Bazı müşteriler çakıl taşı istiyor. Yani bahçe büyümesin, ot çöp olmasın diye. Müteahhit firma da dedi ki isteyen olursa istediği villayı aldıktan sonra bahçe düzenlemesini yaptıracaklar. Yani peyzaj konusunda seçeneğimiz var arkadaşlar. Evi bir gösterelim mi? Çok konuştuk ama evi göstermedik. Hemen şöyle bir gösterelim. Yasal havuzlu. Bakın yasal havuza sahip villalardan bahsediyorum. Yasal olmadığında ne gibi sıkıntılar çıktığını daha önceki videolarda anlatmıştım. Ev sakinlerinden birinin havuzda ayağı bile kaysa ya da yan komşunun evcil hayvanı havuzda boğulup ölse bundan siz sorumlu oluyorsunuz. Yasal havuzlu, her şeyiyle iskana alınmış yasal bir villa sahibi olacaksınız. Bakın kaçak göçek hiçbir şey yok arkadaşlar. Tertemiz bir villa sahibi olacaksınız. Ortalama 440 metrekare bahçe payına sahip dedik. Örnek eşyalı, eşyalı olarak da alınabilir. Yani bu eşyaları beğendim, içerisinden çıkartmayalım diyebilirsiniz. Bir tanesi satıldı. Toplamda da 7 tane satılık villamız kaldı. Demer İnşaat'ın yaptığı yerler arkadaşlar zaten yardımcı olacaklardır. Pazarlık konusunda da elimizden geleni yaparız. Şimdi dışarıda rüzgar var. Biz panjurları açmadık. İlk önce bir bahçeyi çekelim. Normalde tabii bu daha düzgün <laughs> duracak ama şimdi rüzgardan dolayı böyle biraz şekli bozulmuş. Oturma alanlarımız var burada. Çok güzel oturma alanları yapılmış. Hem salonla mutfaktan çıkabileceğiniz bir alana da sahipsiniz. Yemek masası yerleştirmişler. Profesyonel bir drone çekimi var. Onu da izlemiş olmanız gerekiyor şu ana kadar. Eğer izlemediyseniz de şu an izliyor olacaksınız. Gayet güzel bir villa. Villaların arasında şimdi kademeli yapıldı. 4 tane aşağıda, 4 tane yukarıda yapıldı. Villaların arasında bitkilerle tamamen ayrıldı. İstenirse bitki yerine farklı bir şey de yapılabilir ama bu bitkiler büyüdüğünde, çamlar büyüdüğünde arkadaşlar tamamen duvar görevi görüyor. Yani buraya gelelim biz 6 ay, 7 ay sonra, 1 yıl sonra burası tamamen duvar gibi olacak. Her villanın kendine ait park alanı var. Full eşyalı güzel bir villa. Böyle baktığımızda da her köşeden deniz manzarası görüyorsunuz. Fiyatlarımız 20 milyondan başlıyor dedik. Çok da güzel villalar oldu. Kaliteli villalar oldu. Her şeyden önemlisi şunu söyleyelim.
Bildiğiniz gibi Ege deprem bölgesi. Türkiye'nin aslında her yeri deprem bölgesi. Çorum'da, Ankara'da deprem çok olmaz diye düşünüyorduk. Oralar bile sallanmaya başladı. Burada arkadaşlar gönül rahatlığıyla oturabilirsiniz. Yapı denetime tabi bir site oldu. Bu yapı denetim de tabii ki her ay gelip kullanılan demiri, betonu takip ediyor. Artı zemin çok sağlam. Radye temel, komple her yer perde beton. Yapılırken de zaten buranın videosunu çekmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz. Kül grisi renginde panjurlar kullanıldı. Çok şık duruyor. Bu şekilde bir araç park yerimiz var. Hemen şu yan villayı da gösterelim. Mesela köşedeki villanın bahçesi çok daha geniş. Oraya da gelip bakabilirsiniz. Hangisini isterseniz gelip seçebilirsiniz. Güzel de bir pazarlık yaparız. Altını çize çize söylüyorum. Güzel bir pazarlığımız var. 20 milyondan başlıyor arkadaşlar. Fiyatlar yukarıya doğru devam ediyor. Cephesine, konumuna göre değişiyor. Girişimiz zaten otomatik açılır kapanır bir giriş kapısı var. 4 tane villanın kullanacağı giriş burası. Giriş ortak ama herkesin kendine ait park alanı var. Artık bahçe düzenlemesini istediğiniz gibi ayarlayacağız dedik. Çok da lafı uzatmayalım, içeriye bir girelim. Terastaki manzaraya bayılacaksınız. Dediğim gibi her köşeden farklı bir manzara göreceksiniz. Odalar çok geniş, eşyalar da evi gerçekten harika göstermiş. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Şimdi biz aslında 2 gün önce dışarıyı çektik. O gün içeriği de çekecektik. Elektriklerde bir problem oldu. 2 gün sonra içeriği çekebildik. Detaylı anlatacağım size. Çok güzel bir ev. Girişte hemen böyle sol tarafta çok güzel bir vestiyer yapılmış. Tavana kadar devam etmiş. Şunu söylemek istiyorum. Orge'den yapıldı arkadaşlar bunlar. Gerçekten çok kaliteli bir marka. Hatta Türkiye çapında da tanınmış bir marka. Bodrum Orge'den geldi, yaptılar. Benim evi de bunlar yapmıştı. Çok da kaliteli ürünleri var. Gerçekten harika ürünleri var. Böyle kapattığınızda falan o hissi uyandırıyor sizde. Açtığınızda o ağırlık hissini veriyor. Çok güzel bir dresuar yapılmış. Bu şekilde de bir çekmecesi var. Evin eşyaları Kartal AVM'den, bu hemen Shell benzinlik var Didim merkezde. Kartal AVM'den döşenmiş. Çok da güzel döşemişler. Birazdan yukarıya bakacağız. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki şöyle köşeden bir göster. L1 koltuğumuz var. Televizyon ünitemiz burada. Klimalar Samsung marka. Tavan yüksekliği 2.85 2.90 standart yükseklikte. Gerçekten çok şık ve güzel duruyor. Evin eşyalarına ben bayıldım. Yukarıya çıkacağız birazdan, göreceksiniz. Hele ana yatak odasında bir yatak koymuşlar. Muhteşem. Gerçekten harika. Doğutaş da galiba yine bu firmaya ait arkadaşlar. Dediğim gibi hemen Shell'in karşısında. Beğenmediğiniz bir eşya olursa, eşya almak istiyorsanız, beğenmediğiniz bir eşya olursa Mehmet abi çok da sevdiğimiz bir büyüğümüz, gelir değiştirir. Hiçbir problem yok. Eşyalar konusunda da içiniz rahat olsun. Gayet de güzel olmuş. Aksesuarlar da tamamlamış evi. Devam edelim, mutfak kısmına bakalım.
Şimdi mutfağı zaten başlı başına çok güzel, onu söyleyelim. Dediğim gibi orgeden yapıldı. Füme camlar kullanıldı. LED aydınlatmalar, çimstone tezgah, tezgah arası da çimstone olarak devam etti. Şık bir ada mutfakla da mutfağı tamamladılar. Gayet de güzel duruyor. Burada bütün eşyalar da hazır. Tost makinesinden kahve makinesine kadar her şey hazır. Eşyalı almak istiyorsanız geleceksiniz. Çantanızda hemen taşınacaksınız arkadaşlar buraya. Hatta almak istiyorsanız gelin birkaç gün bu evde de bir yaşayın. Değil mi? Tatilinizi de yapın. Hazır havuz da doluyken, yaz da geliyorken sonrasında istediğinizi seçin, alın. Gayet güzel bir ev döşemesi olmuş. Çok da şık bir ev zaten. Şunu baştan söyleyelim arkadaşlar. Bakın buradan bile deniz manzarasını görüyorsunuz. Çok sağlam bir ev. Her şeyden önemlisi ben herhangi bir sıkıntıda Allah tabii ki göstermesin ama deprem gibi bir korkuyla bu evde yaşamayacaksınız. Radye temel, her taraf perde beton döküldü. Yapılırken de zaten daha önce detaylı tanıtımlarını yapmıştım. Hemen şöyle bir merdiven altı lavabomuz var girişte. Koridora bakması da çok güzel. Bakın kafa falan da hiçbir yere değmiyor. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aynalara kadar orgeden geliyor bu arada. Her şeyi orge yapıyor. Aynalarına kadar getiriyor. Vitra'nın gömme rezervuarı, Eca'nın da musluğu kullanılmış. Kapılar da çok hoş biliyor musun? Bak mesela benim evdeki kapılar da beyaz kapı. Ben antrasit renkte şu renkte istemiştim. Ama yanlış geldiği için tekrardan dedik uğraşmayalım. Merdivenler çok geniş. Yine merdivenlerde de panjur sistemi mevcut. Orta katlı 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Yukarıya çıktığımızda zaten harika bir alan var. Terastaki manzaraya bayılacaksınız. Gayet güzel bir koridor kısmı var arkadaşlar. İlk önce ana yatak odasından başlayalım. İlk önce orayı göstermek istiyorum ki şu yatağa bayıldım. Şimdi eşya konusunda ev zaten çok güzel ve zevkli döşenmiş. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Daha önce biz Mehmet abinin böyle döşediği bir eve girdik mi bilmiyorum ama bu ev renk konusunda muazzam olmuş arkadaşlar. Şu tekli berjerler de çok güzel yakışmış. Girişte bir dolabımız var. Burada da çok güzel bir yatak yapılmış ki yatak başlığı da tavana kadar devam ediyor. Gel şuradan gösterir misin? Bak şuradan şuraya geç. Şimdi burada televizyon. Bak şöyle bir düğmesi var. Daha önce kullanmadım bilmiyorum ki. Böyle bastığınızda açılıyor. Çok güzel değil mi? Mesela ben Didim'de bunu görmedim. Başka bir evde görmedim. Bir de açalım bakalım çalışacak mı? Bu şekilde bir televizyon çıkıyor yatağın iç tarafından. Bunu dış cepheye de yapıyorlar. Dış cepheye yapılanlar da suya dayanıklı bir koruyucuyla yapıyorlar arkadaşlar. Dış cephede de çok güzel oluyor ama daha büyük ekranlarda dış cephede havuzun ön tarafına mesela harika olur.
Çalışıyordur inşallah. Akşam maç var mı? Maçı direkt burada izleyeceksin. Ya da PlayStation bağlayacaksın buna. Oturacaksın burada. İzleyeceksin bunu. Gerçekten harika. Çalıştıramadım ama galiba bir yerden bağlantısı eksiktir. O da yapılacaktır. Bu eşyalarla da birlikte alabilirsiniz isterseniz. Hemen şöyle ebeveyn banyosuna bir bakalım mı? Gayet güzel bir ebeveyn banyosu var. Çok şık bir ebeveyn banyosu. Duvardan duvara duşakabin yapılmış. Seramikler yarıya kadar farklı bir seramik. Sonrasında daha koyu, koyu bir seramik. Üst tarafta da daha yine açık tonlarda kullanılmış. Alt tarafla aynı. Nişler yapılmış. ECA'nın muslukları dedik. Bak burada sabunluğa kadar her şeyi koymuşlar. Çok güzel değil mi? Her şey hazır. Televizyon mu açıldı? Ben de bir yerden ses geliyor dedim. Bak arkasında da led aydınlatma varmış. Ambiyans ışığı mı acaba bu? Evet, ambiyans ışığı. Sesini de kısalım biz. Tabii böyle açtık ama kumanda da garip. Çok güzelmiş. Kapatalım. Devam edelim. Televizyon izlemeye mi gelsek acaba? Anahtar hazır bizdeyken bir PlayStation bağlasak şöyle. Çok güzel olmaz mı? Balkona bakalım. Gel balkonu göster. Çok güzel bir balkon. 8+8 toplamda 16 milimlik camlar var arkadaşlar. Kırılmaz cam. Bunları genelde tek cam olarak kullanıyorlar ama bu inşaat firması her yaptığı yerde, hatta merkezde 1+1'lerde de iki tane kullanmış ki kırılmasın diye. Çok da sağlam bir ürün. İzmir'den geliyor ve manzaraya bir bakar mısın? Manzara mükemmel. Bir yer değiştirelim. Sen de şu manzarayı bir göster. Manzara muazzam arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu elektrik direkleri, elektrik telleri nedir? Bunlar büyük ihtimal bu sene içerisinde tamamen yer altına geçecek. Didim ve Akbük'te bunun çalışmalarını yapıyorlar. Bir sene sonra şunu görmeyeceksiniz ama bu manzarayı sürekli göreceksiniz. Önünüzde hiçbir zaman kapanmayacak. Teras da bu tarafa bakıyor bu arada. Birazdan terasa geçeceğiz. Oradaki manzaraya da bayılacaksınız. Devam edelim. Biz tabii bir odada bu kadar vakit geçirirsek videoyu nasıl bitireceğiz? Çok uzun olacak. Hemen yanındaki odaya bakalım. Burada da misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Perdeler de yine Şahin perde. Değişmiyor. Zaten bir arkadaşlık, dostluklar da var müteahhit firmayla. Her zaman o yapıyor. Çift kişilik bir yatağımız. Markaları söylüyorum, isimleri söylüyorum arkadaşlar. Bunun nedeni alışveriş yapmak isterseniz hani eşyayı beğenirsiniz. O arkadaşlara da bir faydamız dokunsun en azından diye söylüyorum. Gayet güzel bir çift kişilik yatak. İki tane komodin artı oraya da dolabı yerleştirmişler. Çok da güzel olmuş, şık olmuş. Tavanda da yine bak gömme spotlar kullanılmış. Dışa doğru değil de iç tarafta spotlar var. Gayet güzel. Devam edelim. Daha bitmedi. Daha bu evde gezecek çok yer var. Kalabalık bir aileyseniz bu ev tam size göre. Devam edelim ve şurada bir çocuk odamız var. Aslında çocuk odası da demeyelim. Misafir odası da burası olabilir ama şu olaya bayılıyorum. Şimdi buranın panjurunu açmadım ama köşede şuranın panjurunu da açsaydık gösterecektim. Şuradan bir yerden açmamız gerekiyor. Oradan bir basar mısın bu panjura?
Diğer tarafta ya da bu tarafta olabilir. Ben basayım bir dakika. Evet. Şimdi göstereceğim olay ne? Bunu neden göstermek istiyorum? Duvar kullanılmadığı için yataktan kafanızı kaldırdığınızda muazzam bir deniz manzarası sizi bekliyor olacak. İki tane tekli yatak, bir tane ortaya komodin yerleştirmişler. Bak kulaklıklara kadar her şeyi de koymuşlar bu arada. Bunları mobilya firması getirdi. Her şeyi eksiksiz koymuşlar. Sadece bir tabak çanak eksiktir burada. Onları da hemen bir gün içinde hallettiririz. Hemen yaşayabilirsiniz burada. Muazzam bir manzaraya uyanacaksınız arkadaşlar. Güneş tabi arkada olsa çok daha güzel gözükecekti. Dolap da yine füme camdan oluşuyor, aynadan oluşuyor. Hem boy aynası olarak da kullanabilirsiniz. 60'a 120 seramik. Aynı balkona buradan da çıkabiliyorsunuz. O da çok güzel olmuş. O balkonu iki odadan da kullanabiliyorsunuz. Gelelim genel kullanım banyo lavaboya. Yine geniş güzel bir banyo lavabomuz var. Diğer evlerdeki banyo lavabolarla kıyaslayın tabii ki. Çok daha geniş, çok daha güzeli var. Bornoza kadar yerleştirmişler. Havlulara kadar koymuşlar. Çok garip olmuş değil mi? Bornoz falan her şey hazır. Sanki otel odasına gelmiş gibi hissediyor insan. Her şeyi hazır bulunca. Devam edelim. Yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda bizi neler bekliyor hemen şöyle bir kısaca anlatayım. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane çamaşır odamız var. Çok güzel bir yatak odamız var. Şimdi çamaşır odasını hızlıca göstereceğim size. Çamaşır makinesi, su ısıtıcısı, isterse kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan. Ayrı bir alan yapmışlar. Çok da güzel olmuş bu arada. Bunun nedeni de arkadaşlar ses yalıtımından da çok faydalı oluyor. Çünkü dışarıda ya da banyoda bir yere koyduğunuzda o ses odalardan da duyulabiliyor. Ayrı bir oda yaptılar böyle, çok daha güzel oldu. Hemen onun çaprazında çok güzel bir odamız var. Yine iki tane tekli berjer harika duruyor. Buradan baktığınızda da Akbük merkezi Fevzi Paşa'yı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Muazzam bir manzarası var. İki tane tekli berjer, bir tane ortaya sehpa yerleştirmişler. Güzel bir çift kişilik yatak, karşıya da yine antresit yatak başlığına uygun şekilde bir dolap yerleştirmişler. Odanın çatı kırımı iki taraftan indiği için bir taraf dar, bir taraf geniş değil. Her tarafı rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Yani yatağı oradan alıp bu tarafa da koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Çünkü yüksek. Özellikle orta kısmı daha da yüksek. Devam edelim. Bir banyo lavabomuz daha var. Bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Güzel bir banyo lavabo. İşte benim sevdiğim olay bu. Yarı cam harika duruyor. Niş de yapılmış buraya. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Şu düşmüş sadece. Şu takılacak. Tesisatta sorun oldu galiba. Şu buraya takılacak. Her şey tamam olacak bu evde. Tabi bitti mi? Bitmedi. Ben gözlüğü takayım. Nereye çıkacağız? Terasa. Terasımız çok güzel. Terasa bayılırsınız.
Tabii bu terasta yapılacak şeyler de var aslında. Sağ tarafta bir depomuz var. Depoyu göstermeyeceğim. Orada bir depo alanımız var. Manzarayı bir gösterir misin? Şöyle bir manzara var mı? Terastan bu manzara. Çok güzel bir manzara arkadaşlar. Terastan şöyle bir manzaraya uyanacaksınız ki evin bahçesinden, odalarından, her yerinden bu manzarayı zaten görüyordunuz ama terasta da böyle bir manzaranız olacak. İsterseniz üst tarafı tamamen kapattırıp buraya ayrı bir kışın da kullanabileceğiniz, manzaranın tadına varabileceğiniz bir yaşam alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Burada baktığınızda eski bir site burası. 30 yıllık bir site ama 30 yıl önce insanlar burada yaşıyordu. Hala da yaşamaya devam ediyor. Diğer tarafa baktığınızda da çukur mevkisinin devamını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi oralarda da villalar var, arsalar var. Çok daha yüksek fiyatlı isteyenler var. Sağımızda solumuzda 25-30 milyon lira konuşanlar var. Biz fiyatlara ne demiştik? 20 milyondan başlıyor. Tabii ki konumuna, cephesine, manzarasına göre değişiyor. Ama şu manzara mükemmel. Tabii ki burada ilk gelip alanlarda tabii daha da büyük bir indirime sahip olacaktır. Pazarlık konusunda elimiz güçlü olacaktır. 8 tane toplamda villamız var. Bir tanesi satıldı. 7 tane villamız var arkadaşlar. Ona göre de fiyat önümüzdeki günlerde bir revize edilir. Satıldıktan sonra birkaç tane revize edilir. Ona göre de tekrar tekrar çekimlerini yapacağız. İnşaat kalitesi gerçekten çok güzel. Evin eşyaları gerçekten harika. Bahçe alanı çok geniş. Manzaramız mükemmel. Güzel bir villa gezdik. Fiyatımız 20 milyondan başlıyor dedik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.